Tekrar iyi akşamlar kardeşim. Şimdi ben Amerika'da benim çok dostum var ha. Kebapçı. Adam diyor ki biz bulguru bulgur dedik. Vallahi sen oğlum neresine bulguru bulgur dedin? Sen bulgur mu istiyorsun? He? Al sana bulgur. Bu eti Gaziantep'te bir tek ben yaparım. Oğlum da Antep'in hepsi sıraya girsin. Oğlum da tek başına kasap. Bu kadar basit ya. El zanaatıyla övünür. El lezzetiyle övünür. Hey sen değilsin ya dayı ya ne edek ya? Ya sen çarpayım milleti ya. Gel gideyim sana gel. Bulgursa bulgur, patlıcan kebapsa patlıcan kebabı, kıymasa kıyma. Başınıza gitmeyeyim yerin ha. Ben Gaziantep bin yedi yüz yetmiş altı doğum yok. bin sekiz yüz doksan üç doğumluyum. <clears throat> Arap mahalleliyim.